Minişler, sürü, iyi seyirler. <laughs> Niye açılmıyor bu kapı? Eh. Eh. Bir türlü olmuyor. Herhalde anahtarımı unuttum. Ya da kapı kilitli. Bir dakika, anahtarım nerede? Nerede? Hayır, anahtarımı da unutmuşum. Neyse, anahtarım olmadığında tilkiyi çağırıyorum. Tilki! Tilki! Of ya, bir hayat vermedin bize şu, bize şu hayatta. Üf, ormanda da yaşamak ne zormuş. Şu havucu da iki saattir çekmeye çalışıyorum, bir yiyemedim. Aman be. Tırmanayım, geçeyim ne olur. Ki. Aa, e, aa. İçeri girmemeye çalışayım. Heh. İçeri girersem valla son şansı benim. Ha. Hadi bismillah. Whee! Oo. Ah, bağcık yani ayı. Ne bağcığı, ne ayısı. Çabuk aç bakayım şu kapıyı. Ya ne yapayım ben, nasıl açacağım? Hani kuyruğun anahtar şeyiydi ya. Ne bilmiyorum. Ama iyi, tamam.